Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde asenkron motorlarda devir sayılarını ve kayma konusunu inceleyeceğiz ve süremiz yeterse birkaç tane örnekle bu konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi bir asenkron motorda iki tane devir sayısı var. Bunlardan birincisi senkron hız dediğimiz ki asenkron motorun çalışmasını anlatırken bu senkron hızdan döner alan hızı diye bahsetmiştik. Diğer bir adı da senkron hız. Senkron hızı ölçemiyoruz. Yalnız hesaplamasını yapabiliyoruz. Birinci senkron hız, sembolü NS ile gösteriyoruz biz. Senkron hızı, işte S senkron kelimesini N de hız kelimesinin kısaltılmışı olarak senkron hız. Senkron hız için ne diyebiliriz? Döner alan hızı olarak da adlandırabiliriz senkron hızı. Senkron hızı biraz önce de söylediğim gibi hesaplayarak buluyoruz. Senkron hız eşittir diyoruz. İşte 120 çarpı frekans bölü 2P olarak buluyoruz. Nedir bu değerler? İşte 120 sabit sayıdır. Fazlar arasındaki 120 dereceden ortaya çıkan bir katsayı. Frekans F harfiyle gösterdiğimiz ki ülkemizde birimi Hertz, 50 Hz olarak kullanıyoruz. Amerika ve benzer ülkelerde bu 60 Hz oluyor. 2P motorun çift kutup sayısı. Şöyle yazarak gideceğim artık. İşte 2, 4, 6, 8, 10, 12 gibi değerler alabilir çift kutup sayısı. Bazı kitaplarda bu 120 ile 2P'yi sadeleştirip senkron hız eşittir işte 60 çarpı frekans bölü P olarak da kullanılabiliyor bu formül. Her ikisi de doğru. Yalnız burada öğrenciler şu P harfini karıştırıyorlar. Hani motor 2 ise 2 kutupluysa motorun çift kutup sayısı, bunu 1 almak gerekiyor. Motorun kutup sayısı 4 ise 2 almak gerekiyor gibi izahatta bulunmaktansa ben şu üstteki formülü tercih ediyorum. 120 çarpı frekans bölü 2P. O zaman işte 120 çarpı frekans bölü 2P dersek döner alan hızı, yani statorda bulunan sargılara 3 faz uyguladığımızdaki 3 fazla asenkron motor için konuşalım şimdilik. Uyguladığımızda o döner alan meydana geliyor sargılar üzerinde. Birbirleri arasında 120 derece faz farkı olan 3 faz uyguladığımızda buradaki döner alan oluşuyor. Tabii ki bizim gözümüzle görebileceğimiz veya şiddetini ölçebileceğimiz bir değer değil. Sargılar üzerine oluşan manyetik bir alan bu. Tabii ki alternatif gerilim uyguladığımız için alternatif gerilimin sargılar üzerindeki oluşturduğu döner alanda veya alan şiddette yönü ve şiddeti değişken bir alan olmuş oluyor. Bu alan stator üzerinde sağa ya da hani kesitten bakarsak, yani sağa sola demeyeyim de saat yönü veya saat yönü tersinde oluyor. Bu alanın yönünü 3 fazdan ikisini yer değiştirerek değiştirebiliyoruz ki rotorda bundan etkilenerek bir önceki derslerde zaten anlatmıştık. Sağa ya da sola dönerek motorun dönmesini bu şekilde sağlamış oluyoruz. Ancak asenkron motor adı üzerinde senkron olmayan motor demek. Bu devir sayıları arasında bir fark var. Bu devir sayısı neden oluyor ki? İkinci devir sayımızı da yazalım. Buna da rotor devir sayısı diyoruz. Bir asenkron devir sayısı var elimde. Bir de rotor devir sayısı var. Her zaman asenkron devir rotor devrinden büyük olur. İşte bu nedenle senkron hızı, ki buna senkron hız dedik, buna da rotor hızı diyoruz. Bunu hesaplayarak buluyoruz. Hesaplama ile. Bunu ölçme ile buluyoruz. Ne ile hesaplıyoruz? Buradaki formülle hesaplıyoruz. Peki ne ile ölçüyoruz? Turmetre adını verdiğimiz cihazlarla rotor devir sayısını ölçüyoruz. Yüke göre değişken mi? Rotor devir sayısı değişken. Etikette yazıyor mu? Yazıyor. Etikette yazan rotor devir sayısı hangi rotor devir sayısı? Tam yükteki rotor devir sayısıdır. Boşta fark eder, yarı yükte fark eder. Yani etikette yazan değeri siz boş çalışan bir asenkron motorda okuyamazsınız. Aynı değer olmayacaktır. O tam yükte ölçülüp laboratuvar ortamlarında firma tarafından etikete işlenmiş devir sayısı anlamına geliyor. Demek ki ben senkron hızı buradaki formülü hesaplayarak rotor hızını turmetre ile ölçme yöntemiyle buluyorum ve bunların arasında fark var. Her zaman dedik ki senkron hız büyüktür rotor hızı. Eğer senkron hız rotor hızından büyükse işte buna da ne diyoruz? Asenkron motor diyoruz. Eğer bunlar eşitse bunlara da senkron motor deniyor. Onu senkron motor bahsinde anlatmaya çalışırız. Peki bu fark neden oluyor? Bu fark rotordaki sürtünmelerden dolayı oluyor. Rotorda ne gibi sürtünmeler var? Rulmanlarda sürtünme var mekanik olarak. Bir de rotorun havada sürtünmesi var.
Hava ortamında rotor tabii ki döner manyetik alanı takip ederken mutlaka hava ile sürtünme de meydana geliyor. Bu sürtünmeden dolayı rotor hızı mutlaka senkron hızdan küçük olmuş oluyor. O zaman asenkron motorlar için bir tanım daha ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Ne diyebiliriz? Senkron hızı rotor hızından büyük olan elektrik motorlarına, alternatif akım motorlarına asenkron motor diyebiliriz. Bunu diğer alternatif akımla çalışan motorlar için söyleyemeyiz. Çünkü onlarda bir tane devir sayısı var. İki devre sahip. Birisi mekaniki, birisi manyetik olmak üzere iki devre sahip başka bir motor yok. Birbirinden farklı olarak. Senkronda var diyebilirsiniz ama orada eşit olduğu için tek bir devir sayısı söylenebilir. Bu nedenle bu şekilde anlamış olalım. Peki kayma nedir o zaman? İşte bu iki devir sayısı arasındaki farka kayma diyoruz. Yani senkron hızla kayma iki türlü bahsediliyor. Birincisi devir cinsinden. Burada iki tane devir sayısını birbirinden çıkartıyoruz. N harfiyle kaymayı gösterecek olursak N eşittir diyorum senkron hızdan rotor hızının farkını alırsam kaymayı devir bölü dakika cinsinden bulabilirim. Evet, senkron hızın da birimi devir bölü dakika. Turmetre ile ölçtüğümüz rotor hızı da devir bölü dakika. Bunların farkı da devir bölü dakika biriminde olacak. İkinci olarak yüzde cinsinden kayma. Yüzde cinsinden kaymayı bulmak için ki yüzde cinsinden kaymayı S harfiyle gösteriyoruz. Senkron hızdan rotor hızını çıkartıp tekrar senkron hıza bölüyorum. Adı üstünde yüzde cinsinden dediği için yüzde çarpıyorum. Bu şekilde çıkan sonuç yüzde kaçsa %3, %2, %5. Bu bize yüzde cinsinden kayma değerini veriyor. Bunu elektrik motorlarında yani asenkron motorlarda ileriki haftalarda göreceğimiz bazı problemlerde mutlaka kullanacağız arkadaşlar. Eğer siz senkron ve rotor hızını biliyorsanız hem devir cinsinden kaymayı hem de yüzde cinsinden kaymayı rahatlıkla bulursunuz. Bir sonraki dersimizde ki videomuzda bunlarla ilgili problem çözeceğiz. O derslerde görüşmek üzere.